Herkese merhabalar sevgili dostlar. 7 Mayıs Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşulu bir program var İstanbul'da bizleri bekleyen. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcut. Onu da seyredebilirsiniz. Elazığ'da da 8 koşulu program mevcut. Her ikilimizde de ikişer altılı var. Elazığ'da 2 tane tek verdim. 2 tane banko. Birisi ilk altılıda, diğeri ikinci altılıda mevcut. Öyle denk geldi. Yani biri ikinci koşu, diğeri yedinci koşu. Tamamen öyle denk gelmiş oldu. İstanbul tahminlerini şimdi geçiyorum. Öncesinde kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Bir de arkadaşlar önemli bir konu biliyorsunuz. Katıl üyeliği ve teşekkür desteği. Yani YouTube'da daha fazla kişiye de önerilmemiz için bu etkili olan bir unsur. Bize katıl üyesi olabilir. Teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Videonun alt kısmında beğeni işareti var. Beğeniye tıkladıktan sonra sağ tarafındaki teşekkür desteğini gösterirseniz seviniriz. Bir de tabii katıl üyeliği eğer videonun alt kısmında gözükmüyorsa kanalımızın ismine tıklayınca Oğulcan Karaca yazan yere tıkladığınızda ana sayfa açılacak. Orada katıl üyeliğinde bize destekte bulunabilirsiniz. En düşük desteklerden de verseniz gayet makbule geçer. Hiç olmuyorsa da abone olmanız, videoyu beğenmeniz çok önemli. Bir de bildirim zili var. Onu da açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve yine YouTube bizi daha fazla kişiye önermiş olur bilginize. Evet, tahmine geçiyorum. Saat 2'de şart 4 4 yukarı Araplar 1900'de çime çıkacaklar. 8 safkan start alıyor ilk ayakta. Bizim favori gördüğümüz isim son yarıştaki performansıyla da bilhassa dikkat çekti. 17 gün evvel kazandı. Selim Kaya ile Kaşıkçı Bey'i 3 numarayı favori olarak görmekteyim arkadaşlar. Bu koşuda favorim diyebilirim 3 numara Kaşıkçı Bey için. Rakip olarak bilhassa 1 numara Aktaşkaya'yı önereceğim. Son yarışı 6. kalmasına rağmen bunu söylüyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu koşuda bir diğer önereceğim safkan sizlere verdiği ara itibariyle bence ideal durumda olacak türde bir isim. Kurşunili 8 numara Ali Yıldız'la. Göz ardı ediliyor biraz. 54 kilo olması ciddi bir avantaj sağlayabilir. 35 günlük arası var. 3 yarış gördü aslında. Safkan artık bir çıkış yarışı yapabilir. O yüzden ona da dikkat edilmesini öneriyorum. 3-1-8 bence yeterli. Tuttuğunuz at varsa yazın, 4 ata çıkın, yoksa 3 atta bırakabilirsiniz. Geldik ikinci koşu saat 2.30'da 6 at start almakta. Şart 4 mücadelede 2 yaşlı İngilizleri 1000 metrede sentetikte izleyeceğiz. Yani arkadaşlar bu yarışta büyük bir sürpriz olmadığı takdirde 1 numara Charming Girl ile 2 numara Super Tomo arasında bir mücadele olacağı aşikar. Birinde Halis Karataş olacak Charming Girl'de. Super Tomo'da ise Kata Ekürüsü Safkan'ı Müslüm Çelik olacak onda da. Yani biri sentetikte biri çimde kazandı. Pek fark etmez. İkisi de burada yine kazanabilir. Ben 1-2 yapıp 2 atla geçmenin en mantıklı karar olduğu kanaatindeyim. Yani tabii risk alayım ben burada teke düşeyim diyenler de olabilir. Veya işte ne bileyim La Copa 6 numara ikincilik elde etmiş bir at. Hani onu yazayım belki 3 atla geçeyim diyen olabilir. Bunlar oyun ihtimalleri. Yani ya 1-2 yapıyorsunuz. Benim tavsiyem 1-2 yapmanız yönünde. Risk alanlar 2 attan birisini tek bırakabilir. Garantiye gideyim diyenler 6 numaraya ekleyip daha fazla şansınızı arttırabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama yani 1 ile 2 arasında bir yarış gibi gözüküyor.
Üçüncü koşu saat 3'te 5 at start alacak. Burada şart 4 mücadelede 3 yaşlı Arapları 1000 metrede sentetik pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar muhtemelen Fred Weasley 5 numara burada tabela açısından daha çok tercih edildi diyebilirim. Diğer 4 at galibiyetle gelen safkanlar buraya en nihayetinde. Yani böyle bir durumda karar vermek çok zor. Pek tabii 1.06 derece gören iki tane at Kral Sultan ve Yurda Bakşah daha avantajlı gibi gözüküyorlar ama 1.07 de görse Hızlı Sinan bir Kurtele Kürüsü safkanı. Kral Sultan biliyorsunuz Mehmet Kaya'nın safkanı, Selim Kaya binecek ona. O da tabii burada etkili olması beklediğimiz bir isim haliyle derece itibariyle. Müslüm Şelim İnce Yurda Bakşah'ın da şansı var. Bu mesafede koşmadı ama 22 gün evvel diğer kazanan isim Gökhan Kocakaya ile Yüce Bakan. Onun da şansı var. Ya bu yarış çok belirleyici. Bu atlar daha henüz açıklara falan çıkmadılar biliyorsunuz haliyle. Açıklara çıkmadan önceki son 1-2 yarış diyebiliriz. O yüzden bu koşu mesela çok belirleyici olacak. Şu anda bu atlardan seçmek imkansız. 1-2-3-4 yapıp geçmek en mantıklı tercih olacaktır. Biz burada 1-2-3-4 yapılmasını uygun buluyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşu saat 3.30'da şart 19 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik pist yarışı Sancaktar Ağa ile Gri Bulut Ekürü koşu 11 adet safkan bulunmakta burada. Bizim favori gördüğümüz isim Salih Çelik idaresinde Monoklino 3 numaradır. Yani Monoklino 3 yarıştır 3. olan bir at. Burada kazandı kazanacak durumda. 3 haftalık güzel bir arası var. Sevdiği türde bir mesafede koştuğunu söyleyebiliriz. Bu koşuda kazanma ihtimalini yüksek gördüğüm için favori verdim. Golatso 2 numara Ercan Çankaya idaresindeki safkan son yarış 4. kaldı. 6 yarıştır tabela yapıyor. Bu sene sadece 4 kez koştu. Buna rağmen hepsinde tabela yaptı. Berkant Gökçe ile 1 numara Turist yine yazılmasını önereceğim bir safkan. 21 gün evvel 7. kalsa da daha evvelki yarış performanslarında etkili olduğunu söyleyebiliriz. 3-2-1 küçük kupon için ideal gözüküyor ama geniş kuponda Gökhan Kocakaya ile birlikte bir Atman Ekürüsü safkanı Gündüz Fırtınası 6 numarayı tavsiye edeceğim. İkinci start onun. Şu anda pek fazla bilmiyoruz tabii ki atı detaylı olarak, sadece ikinci start olduğu için, ama potansiyel olduğu aşikar bir turbo temsilcisi olması itibariyle yine bunu zaten görebiliyoruz. Safkan'ın ayrıca tabii iyi bir ekürden geliyor olması da ayrı bir konu. O yüzden burada bu ata da dikkat edilmeli. Beşinci bir at tercihim yok. Sizin varsa tuttuğunuz yazabilirsiniz. Yoksa böyle 4 atta bırakabilirsiniz. 3 atlı bir oyunda küçük kupon için tercih olacaktır zaten. Evet, 5. koşuya geldim. Saat 4'te meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 çim pist yarışı olacak. Burada 11 adet safkan start alıyor. Benim favori gördüğüm isim Ayhan Kurşun idaresinde Botswana 3 numaradır. 4, 3, 2 yaptı. Şimdi de 1 gelecek gibi gözüküyor. Yani sıralama olarak bayağı öyle gidiyor. 4. oldu, 3. oldu, 2. oldu. Bir de tüm pistleri denedi. Yani bir kumda koştu, bir sentetikte koştu, bir çimde koştu.
Hatta yani bu bakımdan burada ekürüyü de tebrik etmek de gerekebilir bir yandan. Hani atı da demek ki iyi bir şekilde takip ettiler, tanıdılar. Hani sırasıyla önce kumda alıştırıp sonra sentetik ve şimdi çime hazırlamışlar. İkinci olmuş. Burada da galibiyet şansı çok yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Pek tabi burada bir numara Aramit var yine Vedat Abiş'te Kahraman Ekürüsü Safkan'ı. O da 17 gün evvel 3. oldu. Burada bir numaranın da şansını göz ardı edemeyiz. Bir numarayı da tercihleri alıyorum. Bir de tabi bir diğer isim bence dikkat edilmesi gereken Hışbaçsik'te Satoru Gojo 8 numara. Bu hatta 32 gün evvel 3. oldu ve bu seneki ilk start idi. Geçen sene 2 tane dördüncülüğün ardından uzun bir ara verdi. O uzun aranın ardından gelip 3. olması bence çok kıymetli. Bu bakımdan 8 numaraya da bir şans tanıyorum arkadaşlar. 3, 1, 8 yeterli gözüküyor. Yani başka bir at aslında yazılabilir. Yani yazılabilir ama özellikle bir tercihte bulunmadım. Yani mesela Eagle Han olabilirdi ama ya dersiniz ki ben Papa Runner'la şansımı deneyeceğim. İşte ne bileyim Suicide King'le deneyeceğim. Ya Hera de Rosa ile deneyeceğim. Ya bu tamamen size kalmış. Çünkü belli bir noktadan sonra atların düzeyleri birbirine çok yaklaşıyor arkadaşlar. O noktada ben sizi yanıltmak istemiyorum. Tuttuğunuz varsa yazın, yoksa yazmayın diyorum. Bunun gerekçesi de odur yani. Burada çünkü 3, 1 ve 8 zaten daha üst gruptalar belli. Ama kalan isimlerden de şans tanıyabilirsiniz tuttuğunuza. 6. koşuya geldim. Şart 3 mücadelede 3 yukarı İngilizleri 2200 metrede sentetik pistte izleyeceğiz. 9 at start alıyor. Tabi ya uzun bir yarış. Burada mesela Koca Vezir 234 gün arayla geliyor. Normalde etkilidir bu mesafede ama ya bu şimdi bu 234 gün ara 7 yaşında bir at. Yani 6 yaşının, şöyle söyleyeyim, 6 yaşının başlarındayken koştu en son. Şimdi 7 yaşında ortalarına geldi. Yani net bir şey tabii ki söyleyemeyiz ama yüksek ihtimalle tabii atın şansı daha az olacaktır. Uzun mesafe olmasından ötürü. Yani uzun da iyi gitse de verdiği ara uzun olduğu için birazcık sıkıntı yaratabilir. Bikati yarış gördü etti. Demir Kurt var yine burada. Onda pek formda değil. Ben burada en formda olan 2 numara Catch the Stars. Onu tercih edeceğim. Ayhan Kurşun biniyor 61,5 kiloda. Rakipleri de zaten yani hemen hemen yüksek kilolarda. En düşük olan Koca Vezir, hani rakip hanesinde gördüğümüz 58,5'ta koşuyor. Arada 3 kilo var sadece. Catch the Stars çok formda. Artık bir galibiyetle taçlandırması lazım. Grup müsait bence. Yani yarış gören Bikati, formda olmayan Demirkurt, uzun arayla gelen Koca Vezir. Rakipleri bunlar. Bu grupta Catch the Stars'ın kazanması gerekiyor. Normalde diğer atlarda formda olsa birazcık daha farklı konuşabilirdik ama Catch the Stars şu anda formda, rakipleri formda değil. O yüzden 2 numarayı bankotek olarak bırakabiliriz arkadaşlar 6. koşuda. Her iki altılı içinde.
7. koşu saat 5'te satış 3, satışlarda 1, 2, 3, 4 fark etmez. Miktarla ilgili bir konu sadece arkadaşlar. Bu handikapla veya şart gelir düzeyiyle ilgisi yok. 3 çıkar İngilizler 1400'de sentetiğe çıkıyorlar. 9 at start almakta. Arkadaşlar favorim bu yarışta Özcan Yıldırım'la birlikte Little Frankel 3 numaradır. Hem mesafede iyi hem formda hem de tabii kilo durumu vesaire her şeye uygun durumda. Yalnız 1 numara Zephyr West Mehmet Akyavuz'da yazılması gerektiğine inandığım bir at. 4 gün evvel kumda kazandı tabii ama bir de yol gelecek vesaire. Bunlar tabii olumsuz olabilir ama yine de 1.24 derecesi olan bir at gelme ihtimali söz konusu. Başka bir isme gerek var mı derseniz bence yok. Bu ne demek? 2 atta bırakıyoruz gibi oluyor. Ama 3 numaralı Little Frankel aynı zamanda alternatif tek olmuş oluyor. Bu şekilde bir ikinci bir tek oluyor ikinci altılınız için. Ben burada üçüncü bir at özellikle tuttuğum bir isim yok. O yüzden tercih etmedim. Sizin varsa yazın. Yoksa 3'te bırakabilirsiniz ya da 1'e ekleyip 2 at yapabilirsiniz. Zaten alternatif tekin olayı bu. Geçiyorum arkadaşlar. 8. koşu saat 5.30'da meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 çim yarışı. 11 adet safkan var. 1 numara Özcan Yıldırım'la Çikyu ile başlıyorum. Akın Sözen'le 3 numara Give Me Breath Kurtar Ekürüsü safkanıyla devam ediyorum. Ondan sonra 5 numara Crazy Blood Halis Karataş'la önereceğim. Geniş kuponda da size tavsiye edeceğim safkan şöyle arkadaşlar. 6 numara JJ Müslüm Çelik idaresinde ve Selim Kaya ile Parker 8 numara diyorum. Eğer 2 tek yapan varsa burada Dragon Bora 2 numaraya da şans tanıyabilirsiniz. At sayısını arttırabilirsiniz böyle. Ve yine Agilis 4 numarayı yazıp 7 ata kadar çıkabilirsiniz. 2 tek yaptıysanız bu notu da düşüyorum. Bu yarışta çünkü potansiyeli olan atlar var. Belki dedim hani yazan olur. 9. koşu Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu kısa vade 6 4 yaş Araplar 1500 sentetik pist yarışı. 6 at var. Favori gördüğüm isim bu yarışta arkadaşlar. Benim açıkçası genel durumu bu mesafedeki performansı vesaire Namsal 5 numara diyorum. Ve lakin Namsal'ı tek bırakmak da biraz zor burada. Yani ne olursa olsun Daş Fatih o dereceyi geliştirir. 1.42 onun ciddi derecesi değil. Daş Fatih tercihleri alınabilir. İlk kez bu mesafede koşacak bir kent rüzgarı var. Onun da burada şansı olabileceğini düşünüyorum. Yani 3 at burada ideal. 5, 2, 4 arkadaşlar bizim planımız diyebiliriz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. Hemen şu tek meselesine de bir açıklık getireyim tekrardan istiyorsanız. Hani bu 7. koşuda Little Frankel alternatif tek dedik. 6. koşu 2 numara Catch the Stars'ı banko tek olarak gördük. Yani ilk altılıda başka bir tek çıkartılabilir miydi? Belki şu ikinci koşu 2 at olduğu için hani buna pek müsait değil. Yani plan bu yönde 2 tek dedim arkadaşlar. Elazığ tahminleri yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.